Dün çıktı bir tane. Deli saçması bir şey. Ne onun adı? İhsan ELİAÇIK. Adamın adı bu. Allah Allah! Ne ağır konuşmalar. Zekat 40'ta bir değil diyor. Yediğinden arta ne kalırsa hepsini vereceksin diyor. Kendi de öyle bir yemiş şişmiş ki. 1 milyon aç var diyor. 1 milyar aç var diyor. Kimse diyor arabaya binemez. Şunu yapamaz, bunu yapamaz. Ondan sonra geri kalan hepsini verecek falan. Farzı inkar ediyor. Farz 40'ta bir. Ondan sonra ya milletin kemikleri sayılıyor Afrika'da. Sen bu göbeği nereden buldun o zaman diyecek ona birisi de diyemiyor onu. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ebu Zer şöyle, Ebu Zer böyle. Radıyallahu anh. Kurban olayım Ebu Zer'e. Onu göğe alıyor hele. Fakat oradan dili uzun. Demesin mi ki efendim, sahabenin de aleyhine başladı konuşma. Sahabe birbirini öldürdüler. O hep bozuldular. Peygamberden sonra falan falan. Hazreti Osman meselesine iş geldi. Ebu Zer'i Hazreti Osman sürdü. Niye sürdü? Ebu Zer radıyallahu anh tabii meclis ortasına kalkardı. Efendim kimse şunu yapmasın, bunu yapmasın, herkes ahiret, ölüm çok mübarekti o yani. Efendimiz ona buyurmuştu, sen tek başına öleceksin, tek başına dirileceksin, mahşere tek başına kalkacaksın. O Rebeze'de vefat etti. Geçen ömrede dolandık dolandık mübarek, tam kabrini bulamadık ama çöllerde gezindik bayağı. Rebeze'de vefat etti. Zaten hanımı o vefat edince hiç ne kaldıracak var, ne kılacak var, tek hanımıyla. Fakat bir de Efendimiz buyurmuştu sallallahu aleyhi ve sellem, seni gömenler gelecek diye. O anda baktılar bir hac kafilesi geliyor. Abdullah İbni Mesud başlarında. Hemen dedi ki burada Ebu Zer vefat etti. Onlar geldiler. O tamam dediler. Yıkattılar ettiler mesela. O çok büyük bir zat. Ama Hazreti Osman çok daha büyük. Hazreti Osman yönetim şeyinde. Adam demesin mi ki Hazreti Osman dedi, peygamberden sonra çok bozuldu dedi. İktidar onu bozdu dedi. Şimdi bak kardeşim ya. Senin benim hakkımı bırak ya. Sahabenin hakkında. 4 halifeden biri hakkında. Hazreti Osman bozuldu diyor adam ya. Radıyallahu. Artık nasıl başladılar bu sahabenin aleyhine konuşma? Kıyamet yaklaştı. Bu zamanda vaaz edense de bu sahabenin aleyhinde konuşanlara cevap vermeyenler lanetlik olur diyor hadis-i şerifte. Sahabenin faziletini bilenler diyor, ashab-ın faziletini gizlerseler فَعَلَيْ لَانَةُ اللّٰهِ وَالْمَلَاكَ وَالنَّاسِ. Allah'ın, meleklerin, bütün insanların laneti onlara yağsın. Ben o lanetten kurtulmak için sahabe hakkında kim konuşuyor? Hemen cevap veriyorum. Ben bu laneti alamam üstüme. Çünkü ben biliyorum onların faziletini. Nasıl gizleyeceğim? Siz de bu sohbetlere milleti getirerek, internetten dinleterek, tebliğ yaparak siz de aynı hizmeti yapıyorsunuz. Lanetten kurtuluyorsunuz. Herkes vaaz edemez. Bir birisi konuşur, öbürleri toplaşır. Ama cemaate devam edelim bak, yoksa millet kanıyor.